Herkese merhaba, ben Seydican. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla tekrardan buradayım. Bugün Erangel'dayız. Tabii ki de One Man Squad'ız. Arkadaşlar bu oyunu win ile sonuçlandırmak, win ile taçlandırmak istiyorum. Win ile taçlandırmak istediğim bu yolda ilk adres military kardeşim. Oh, nefesim bitti. Arkadaşlar şöyle direkt binaya ineceğim. Bugün enerjimiz full. Gerçekten full enerji patlaması yaşıyorum. Eller yanıyor kardeşim. Gerçek. Oo, gelenler var. Of, M4'e de düşmezsin. Tamam. Bu oyun win abi. Of, AK M4 ikilisi mi? Ya böyle şeyler yaparsan ben her yere dalabilirim. Aha, gelenler var hala. Tamam. Neredesin sen? Kardeşim onu bırakman lazım. Bak bak, kurtarma bitti. Mod bitti. Artık direkt dalmalar başladı. Tamam, sen de düştün. Bir yere kaçamazsın kardeşim. Buraya gel. Tamam, bunlar bitti abi, süper. Aa, bu başkaymış. Seni de çekelim hemen. Ne var sende? Tamam, çok güzel. Arkadaşlar burayı direkt alacağım. Abi buraya bayağı kişi atladı. Şöyle yan binaya, yan binadan. Lan biri var orada. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hop. Oy! Süper süper süper. Headshot sesini duydunuz mu? Bütün kemikler, bütün kafatası kırıldı. Şunları ver abi bana. Şunlar bana lazım. Tamam, iyiyiz, sağlamız. Bak. Bak o ne? O ne? O ne, oralara atladınız? Abi oraya ben dur. Arkamda adam bırakmamam lazım. Arkamdaki adamları temizleyerek gel gitmem lazım. Yürümem lazım. Arkamda adam bırakırsan kardeşim sıkıntıya düşersin. Sıkıntıya düşersen de olmaz.
Tabii efendim.
Tamam, bir saniye, bir saniye geldim. Mermi bize bir süre yeter. Bak ya. Tamam, o da gitti, bayıldı. Abi şu direğe çıkıp bekliyorlar ya, ayar oluyorum. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar nereden geliyor abi? Bak ya. Abi arkamda adam bırakmayacağım. Ona ilerleyeceğim. Hadi hadi hadi, reloading. Şuraya yattı, onu gördüm bak şurada.
Tamam, güzel. Orada bir beleş kill vardı galiba ama uğraşamayacağım abi onunla. C tarafa bakacağım. Şu direkte bir kişini bayılttık. C taraf dolu. Tıklım tıklım dolu. Bayağı kişi atladı buraya. Abi mermi kesinlikle bulamadım. Şurada gördüm çatıda. Bu arada arkadaşlar mod kalktı. Mod kalktığı için oyun çok hızlı şekilde eriyor. Aşırı hızlı eriyor. Tamam, süper. Biraz mermi bulduk. Bu mermi bize yeter. Uf, tamam. Tamam tamam tamam, süper. Hemen şu yan binamda. Lan kaçıyorsunuz mu? Pochinki'deki sese kadar yaklaştım. Tamam, bir düştü. Hadi geç oraya. Bir saniye, bir saniye, tamam. Güdümlümüz var, güdümlümüz var. Şunu atarız. Patlatırız. Patlatamadık abi. Orası bot. Burası dolu. Tamam, bot bit artık. Buradayım. Tamam, bu düştü. Ay, alıyordu adam az kalsın bizi. Tamam, iki baygın. Şunu basmam lazım acil. Abi gidiyorduk az kalsın. Aha. Ulan adamın üstünden uçtuk. Gördüm galiba onu. Seni çekmem lazım. Arkadaşlar burası karışık. Şöyle yukarıya doğru bir çıkarsam. Aha, gördüm seni vallaha. Allah lan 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 lan. Ulan bot, ulan bot.
Ulan bot var ya. Botun yüzünden gidiyorduk az kalsın. Vallahi gidiyorduk az kalsın. Abi şurada adam var, onu gördüm. Oy, birisi çaktı bize. Lan, lan biri mi var orada? Oğlum ne oluyor lan? Abi şu McLaren sıkıntı. O neydi? Orada birisi var. Tamam, o da gitti. Abi neredesiniz? Bir saniye. Ben tekrar McLaren'ıma çıkmam lazım. Abi alanın derinliklerine doğru gitmek istiyorum ya. Allah. Lan. Allah belanı vermesin kardeşim. Bir saniye. Ulan arkadaş. Bir tane yedi. Aracı da patlattık. Güzel. Abi dalacağım ben buna. Ay son anda. Tamam, çok güzel. Abi burası bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şunu atmam lazım. Ulan siz burada ne yapıyordunuz? Aracımızı da patlattılar ya. Oha, vallahi. Duydum. Allah. İki kişi orada var. Hayatta kalan 3 kişi var. Abi sıkıntı. AVM'si olabilir. Bayağı açıktan göstererek yaptık ama sıkıntı yani. Abi onlar gelmeden ben gitmem lazım oraya. Tamam, bu düştü. Lan bomba atma.
Lan bomba. Abi adam efsane bomba atıyor. Şöyle kendimi sola konum değiştirdim. Tamam. Bak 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 bak. Hadi bakalım kardeşim, buradayım. Abi çok güzel bir rotasyon çektik adama. Adam hala orada bekliyormuş bizi. Bak sonuncu adam hala yok abi. Sonuncu adam hala yok. Abi sonuncu adam bulmam lazım. Arkadaşlar adam nerede? Ya beni çok gerdin ya kardeşim. Buna hakkın yok senin ya. Gerçekten buna hakkın yok senin ama ya. Abi şunun içinde misin? Aha. Bir ses mi geldi? Abi onu galiba gördüm. Galiba gördüm onu. Tamam. Seni gördüm kardeşim. Abi şurada. Abi oradaydın. Tamam, gördüm seni. Seni gördüm kardeşim. Arkadaşlar oyun win. <laughs> 21 leş kardeşim. Tabii ki de one man squad.